Şimdi bunları böyle keserler. Kapağını buradan böyle çıkarırsan, ondan sonra bu katlarından yaracağız.
Siz Misafir yeni bölümüyle bu akşam
Yivlerinden veyahut diyelim.
აჰა. როგორ აკეთებს, რო წოვს ამუშავებს.
Nerede kat varsa sallamadan güzel çek ha.
Benzersiz yumuşacık bir kek, içinde yoğun çikolata. Yepyeni sufle Olala.
Öbür çeşit bunu kesmek mümkün değil. En kolayı, en şeyi böyle.
Şehmuz abi hala gelmedi. Yoksa bizi bırakıp gitti mi?
Şehmuz abi öyle şey yapmaz.
Aynı zamanda da bir güzel bir çiçek oluyor.
Birazdan gelir.
Küçük Gelin yeni bölümüyle pazar akşamı Samanyolu'nda.
Aranızda ateş etmek isteyen varsa şimdi tam zamanı.
Bir papatya çiçeğini andırıyor sanki bu.
Şu anda başka bir yerde olmak istemeyen kimse yok. Ama bizim işimiz bu.
Bu ne diye gene oradan bir şey gene.
Biz buyuz. Ya bir hiç içeceğim
Gördün mü?
Hı hı.
ya da bir avuç
Yakınlaştır bazı. Yapabilirsen tabii de.
Kararsız.
Tamam da.
Bunu buradan alıyorsun. Hatta bütün bu katmanlarını çıkarabiliyorsun yani. Ondan sonra da afiyetle yiyebiliyorsun yani.